Hoş geldiniz.
Nimet, al kızım şunları.
Aman da aman Kaan gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Ha,
Burcular yok mu?
Okuldalar şimdi, akşama gelirler.
Anne, hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Aa Kaan, hoş geldin. Gel güzelim yengene bir öpeyim seni, gel.
Dede.
Korkma korkma gel. Füsun yengen yine bağırmayacak sana.
<laughs> Öpeceğim ayol. Aa.
Nimet, çorba yaptın değil mi kızım?
Hı?
Kaan acıkmıştır, içirelim.
Hadi gel.
Hmm.
Hadi gel.
Koşun koşun. Evliyaoğullarının prensi aç kalmasın ama. Küçük. Hadi güzelim ama. Bak senin için yaptım hadi.
Ya yemeyeceğim, istemiyorum.
Ha? Aa aşk olsun ama. Bak ablaların ne güzel yiyor. Hadi bakayım. Al. Hadi.
Israr etme Füsun. Koy öyle, sonra isterse yer.
Ama küçük prense de kolay kolay bir şey beğendiremiyoruz yani.
Burcu, hani org çalmayı öğretecektin bana?
Öğreteyim. Dur orgumu getireyim.
Otur otur. Ne orgu bu saatte? Ork mork yok. Hadi bakayım. Derslerini bitirsen önce.
Ya ben bitirdim.
Gani nerede kaldı ya?
Sana ne be Gani'den? Aa!
Ders çalışacaktık bu akşam.
Bak bu ders işi hiç hoşuma gitmiyor Ayşe, haberin olsun.
Aa sana ne oluyor be? Ben üniversite sınavlarına hazırlanıyorum farkındaysan.
Ha, boş versene sen, ben bilmiyor muyum senin derdini?
Neymiş derdi?
Yok, yok bir şey Füsun Hanım, konuşuyoruz öyle aramızda.
Aranızda öyle mi? İkiniz baş başa verip konuşuyorsunuz. Ben içeri girince yok bir şey. Ne oluyor?
Size ne ya? Allah Allah. Her şeyimizi size anlatmak zorunda mıyız?
<laughs> Nimet, benimle doğru konuş.
Siz de her şeye karışmayın o zaman Füsun Hanım.
İlahi Burhan Bey, bu saatte irmik. Ne oluyor yine?
Yok bir şey anne.
Nimet, tereyağıyla süt çıkar dolaptan. Burhan Bey irmik helvası istedi. Ayşe, sen de irmik kavanozunu ver. Hadi kızım.
Tamam.
Ne oldu sizin dersler Gani ile? Ne güzel çalışıyordunuz bir ara. Boşladınız mı?
Yo, Gani Bey müsait oldukça çalışıyoruz Nadide Hanım.
Aa, çalış kızım çalış. Faydalan Gani'den. Okumak gibisi var mı?
Hı.
Yarın göz doktoruna gidecekmiş benim oğlum dedesi.
Niye? Bir şey mi var gözünde?
Yo yo, genel kontrol. Bütün çocukların gitmesi gerekiyormuş.
Hmm.
Burçin'i ne zaman götüreceğiz Füsun?
Daha çok var anne, merak etme.
Hmm.
Gelip almayacak mıydı bunu annesi? E bizde bırakacaklar herhalde bu gece.
Keşke.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
Ah.
Annemler geldi.
Oğlum. Hoppa.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Geçin içeri Şehrazat.
Geç oldu, hiç rahatsız etmeyelim sizi.
Aa, estağfurullah.
Ne rahatsızlığı kızım? Geçin karşılıklı birer kahve içelim.
Tabii.
Buyurun buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Nasılsın oğlum?
Merhaba. Rahatsız ettik akşam akşam.
Aa.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Gani, gel bakayım buraya.
Buyur Burhan amca.
Oğlum, okul taksidinin zamanı gelmedi mi senin? Ben hazır etmiştim ama unuttum. Sen de hiç hatırlatmıyorsun.
Daha ay sonuna kadar zamanı var diye.
Olsun. Geciktirme. Al şunu yatır. Al bakalım.
Teşekkür ederim Burhan amca.
İyi gidiyor mu okul? Dersleri ihmal etmiyorsun değil mi?
Yok Burhan amca, eder miyim hiç?
Hadi o zaman. Kalın sağlıcakla.
Güle güle.
Hadi hayırlı işler Burhan Bey. Güle güle.